Merhaba sevgili arkadaşlar. Y K S'ye Doğru programında A Y T Matematik bölümünde bu dersimizde dizilerle ilgili sorular çözeceğiz. Hadi başlayalım. Bir A N dizisinde A n artı dört eşittir A n artı bir artı iki n ve A iki eşittir altı olduğuna göre A yirmi altı ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bize bir dizi sorusu verdiğinde arkadaşlar A ikiyi vermiş ve A yirmi altıyı istiyor. Biz bunlar arasında bir bağlantı kurmamız gerekiyor. Şuradan başlıyorum. Evet, şuradan. N'e bir diyorum. Şimdi niye bir dediğimi göreceksiniz. O halde A beş eşittir A iki artı iki çarpı bir oldu. Aslında ben buradan A ikiyi yakalayabilmek için N'e bir dedim arkadaşlar. dört diyorum. Niye iki ile üç demedim şimdi göreceğiz. A dört dediğimde A sekiz eşittir A beş artı iki çarpı dört. Her iki tarafta da A beşleri yakalamak adına N'i dört, N'yi dört dedim. yedi diyorum arkadaşlar. Bir üçüncüyü de açalım. Aynı şekilde A on bir eşittir A sekiz artı iki çarpı yedi oldu. Bu şekilde ilerlediğinde en son A yirmi altıyı elde etmek için ne diyorum? yirmi iki diyeyim. A yirmi altı eşittir yirmi iki dediğimde yirmi üç artı iki çarpı yirmi iki oldu. Şimdi ben bunları taraf tarafa topladığımda arkadaşlar A beşler, A sekizler, A on birler en son A yirmi üçe kadar hepsi ne yapacaktır? Karşı tarafa geçtiğinde birbirlerini sıfırlayacağı için gidecektir. O halde burada yirmi altı kaldı. Yukarıda A ikimiz var. Burada ise iki, pardon sekiz, iki kere yedi on dört, iki kere yirmi iki kırk dört. Bu şekilde bir dizimiz oldu. A ikinin değerini bize soruda ne vermişti? altı. Hemen onu yazdım. Şimdi burada arkadaşlar ikiden kırk dörde kadar olan sayıları altışar altışar toplamını bulmam gerekiyor. Ne yapıyorduk önce bu tarz toplamlarda? Terim sayısını. Onu şuraya yazayım. Terim sayımız neydi? Son terim eksi ilk terim altışar altışar ilerliyor, artı birdi. kırk ikiyi altıya böldüm. yedi bir daha kaç oldu arkadaşlar? sekiz. Şimdi toplamı buluyorum. Toplamı da buraya bulayım. Toplamda son terim artı ilk terim bölü iki çarpı terim sayısıdır. Buradan kırk altı bölü iki çarpı sekizden sadeleştirdim, dört oldu. kırk altı kere dörtten altı kere dört yirmi dört, elde iki var arkadaşlar, yüz seksen dört. Buraya da yüz seksen dördümü yazıyorum. O halde A yirmi altı yüz doksana eşitmiş. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Yeni sorumuzla devam edelim.
A N dizisi eşittir n kare artı üç n artı on yedi bölü n artı bir dizisinin kaç tane terimi tam sayıdır? Bu tarz sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? Her zaman üstteki yani paydaki değeri paydadaki değere bölüyoruz. N karenin içinde n, n artı birde bölerken n kadar diyorum. N, n, n ile n'nin çarpımı. N kare bir kere n, n. Çıkarıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da çıkarttım. iki n artı on yedi oldu. Şimdi devam ediyorum bölme işlemime. N'yi kaçla çarparsam iki n'yi elde edebilirim? iki ile. O zaman çarptım. iki n artı iki oldu. Yine çıkartıyorum. on yediden de iki çıktı. Burası on beş oldu. Şimdi bunu düzenliyorum. Demek ki n artı iki tam on beş bölü n artı bir olarak yazabiliyormuşum. on beşin bölenleri nelerdi arkadaşlar? bir, üç, beş, on beş. Yalnız n artı bir eşittir bir dediğimde n sıfır olacağı için olmaz. Dizi kavramıyla uygun olmaz. O halde bizim alabileceğimiz farklı değerlerimiz üç tanedir. üç, beş, on beş tam sayı değerlerimiz. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Yeni sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Bir okulun etkinlik salonunda ilk sırada on iki koltuk, ikinci sırada on altı koltuk ve her sırada bir önceki sıradaki koltuk sayısından dört koltuk fazla olacak şekilde toplam bin doksan iki tane koltuk bulunmaktadır. Buna göre okulun etkinlik salonunun son sırasında kaç tane koltuk vardır? Şimdi arkadaşlar dizilerle ilgili bir problem tarzındaki sorumuz. İlk sırada kaç tane koltuk varmış? on iki. İkinci sıramızda dört tane fazla olacak şekilde söylüyor. Bir önceki sıradan dört koltuk fazla. Üçüncü sıramızda ikinciden de dört fazla. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. O halde bizim A n'inci sıramızda on iki artı n eksi bir çarpı dört tane koltuk vardır. Niye n eksi bir çarpı dört dedim? Bakın n'e iki dediğimde ikiden bir çıktı bir tane dört. N'e üç dediğimde iki, bir çıktı iki tane dört. Bu şekilde ilerliyor. Şimdi devam ediyorum. Benden ne istiyor? Diyor ki arkadaşlar toplam bin doksan iki tane koltuk var. Yani bizim toplam formülümüz nasıldı dizilerde? İlk terim, son terim çarpı n bölü iki şeklindeydi. Peki ilk terimimiz kaçtı? on iki. Son terimimiz neydi? Bunu da hatta dağıtarak yazayım arkadaşlar. dört n eksi dört çarpı n bölü iki oldu. on iki, on iki daha yirmi dört. dört çıktı yirmi. yirmi artı dört n çarpı n bölü iki oldu. Şimdi yirmi artı dört n çarpı n bölü ikinin sonucu neymiş arkadaşlar? bin doksan iki. Aslında biz bu eşitliğin sonunda tabii n'yi bulmak istiyoruz. Buraya dört parantezini alıyorum.
beş artı n çarpı n bölü iki. Sadeleştirdim iki. Aynı şekilde bin doksan iki ile de ikiyi sadeleştirdiğimde beş yüz kırk altı oldu. Şimdi şuraya devam ediyorum arkadaşlar. beş yüz kırk altı neye eşitmiş? beş artı n çarpı n'ye. O halde beş yüz kırk altı iki tane sayının çarpımıymış ve bu sayılar arasındaki fark beşmiş. Ben diyorum ki arkadaşlar bu sayılardan biz n'ye yirmi bir dersek yirmi altı ile yirmi biri elde ederiz ki bunların çarpımı da beş yüz kırk altı. O halde n sayımızı kaç bulduk? yirmi bir olduk. Bize ne diyordu? Son sıradaki yani buradaki koltuk sayısını istiyor. Bulduğumuz n değerini yerine yazıyorum. Yani aslında tabii burası yirmi birinci oldu. on iki, yirmi bir eksi bir çarpı dört oldu. Bu da on iki, yirmi kere dörtten seksen. O halde yirmi birinci koltuğumuzda doksan iki tane, yirmi birinci sıramızda doksan iki tane koltuk vardır. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Geometrik dizi sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Pozitif terimli bir A N geometrik dizisinde A beş bölü A yedi eşittir bir bölü dokuz ve A yedi artı A dokuz eşittir kırk eşitlikleri veriliyor. Buna göre bu dizinin onuncu terimi kaçtır? Bir geometrik diziden bahsediyorsak arkadaşlar aynı zamanda ortak çarpan da vardır. Şimdi A beşi yazıyorum. A yediyi geometrik dizilerde A beş çarpı R üssü iki şeklinde yazabiliyorduk. Bu ikisinin toplamı yedi olduğu için aslında ben tabii ne yaptım? Onu da baştakini yazayım. A beş bölü A yedi. A yediyi A beş çarpı R kare şeklinde yazdım. Bu da kaça eşitmiş arkadaşlar? bir bölü dokuza. Sadeleştirdim. R'nin karesi dokuz. R negatif olamayacağı için, çünkü biz dizilerde çalışıyoruz. R'yi kaç buluruz arkadaşlar? üç buluruz. Şimdi devam ediyorum. A yedi ve A dokuzun toplamı kırkmış. A yedi diyorum. Aynı şekilde A dokuzu da A yedi çarpı R kare diye yazıyorum arkadaşlar. Bu da kaça eşitmiş? kırka. R'yi üç bulduğumuza göre R karemiz de kaç? dokuz. Burada bir tane A yedi var. Burada dokuz tane. Toplam on tane A yedi terimi kırka eşitse her iki tarafı ona böldüğümde A yedimiz dörde eşit olacaktır. Peki bizden kim istiyor arkadaşlar? A onu istiyor. Aynı mantıkla hemen şuraya yazıyorum. A on da A yedi çarpı R küptür. A yediyi buradan dört bulduk. R'yi üç bulmuştuk. üçün küpü yirmi yedi. yirmi yedi kere dört de yüz sekizdir. O halde onuncu terimimiz yüz sekize eşittir. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Dizilerle devam ediyoruz arkadaşlar.
Bir geometrik dizinin ardışık üç terimi x, iki, y ve bir aritmetik dizinin ardışık üç terimi x, üç, y'dir. Buna göre x küp artı y küp ifadesinin değeri kaçtır? Burada arkadaşlar hem diziler hem de çarpanlara ayırmanın birlikte olduğu bir soru. Şimdi geometrik dizinin ardışık üç terimini yazıyorum. X, iki, y. Burada arkadaşlar ortadaki terim her zaman diğer iki terimin çarpımının karesidir. O halde buradan x çarpı y kaç oldu? dört oldu. Bu geometrik dizimizle ilgili çalışmamız. Aritmetiğe geldim. Aynı şekilde aritmetik dizinin ilk üç terimi böyleymiş. Ortadaki terim x artı y üç çarpı ikiden kaç eşit olacaktır? altıya eşit olacaktır. Şimdi benden ne istiyor? X küp artı y küp. Peki şöyle böldüm. X küp artı y küp ifadesini bir açayım. X artı y çarpı x kare eksi xy artı y kare. X artı y'yi biliyorum altı. X y'yi de biliyorum ama neyi bilmiyorum arkadaşlar? X kare artı y kareyi bilmiyorum. Öncelikle onu bulmam lazım. Peki ben x artı y'nin karesini alacak olursam x kare artı iki x y artı y karedir. X artı y kaçtı? altı. altının karesi otuz altı. X kare ile y kareyi yan yana yazıyorum. X y'yi de kaç bulmuştum? dört. iki tane x y o halde sekiz. Ben sekizi eksi olarak karşı tarafa atarsam o halde x kare artı y kareyi de kaç bulmuş oldum? yirmi sekiz. Bulduğum ifadeyi burada yerine yazıyorum arkadaşlar. X kare y kare yirmi sekiz. Eksi x y de dört olarak verilmişti. O halde altı çarpı yirmi dörtten cevabımız yüz kırk dörttür. Yani D seçeneği arkadaşlar. Merhaba sevgili gençler. Y K S'ye Doğru programında A Y T Matematik bölümümüzde bu dersimizde analitik geometri ile sorular çözeceğiz. Hadi sorulara başlayalım. A B C dik üçgen, B A doğru parçası diktir A C doğru parçası, B D doğru parçasının uzunluğu eşittir A C doğru parçasının uzunluğu ve A dörde on iki olarak veriliyor. Buna göre C noktasının apsis değeri kaçtır? Öncelikle arkadaşlar hemen şuraya şeklimizi tekrar bir çizelim. Ondan sonra üstüne daha rahat yorum yapabiliriz. Evet, şöyle üstünden geçtim. Burada bir dik üçgenimiz var. Zaten soruda da dik üçgenin bağıntılarını kullanacağız arkadaşlar. İsimlendirmemiz B D, A dörde on iki noktasıymış. C'yi vermiş, bir eşitlik vermiş. Burası x eksenimiz, burası da y eksenimiz, burası da orijinimiz arkadaşlar. Şimdi bana ne diyor? dörde on iki noktası demiş. Peki ben şimdi burayı da böyle bir dik indiriyorum. Burayı da dik diyorum. Aynı şekilde orijin de biliyorsunuz koordinat düzlemimiz diktir. Şimdi önce bir işaretle yapalım. E, açılarımızı verelim. Alfa, beta. O halde ters açılardan burası da beta, burası da alfa. Alfa ile beta'nın toplamı doksan derece olduğu için burası da beta, burası da alfa. Alfa ile beta'nın toplamı doksan derece olduğu için burası da beta oldu. Burada tabii bu noktaya H dedim, dik indirmiş oldum arkadaşlar. A H uzunluğu apsisi on iki verdiği için hatta onları artık bir pembeyle yazalım, on iki. Burası da kaç oldu? dört oldu. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. üç açısı eşit ve birer kenarı eşit. İki tane üçgenimiz var arkadaşlar. Bu üçgenlerimiz eştir. Bunlar hangi üçgenlerimiz? B D O üçgeni ile A H C üçgenlerimiz eş üçgenlerdir. Ondan dolayı burada beta açısının karşısında on iki varsa burada da beta açısının karşısında kaç olacaktır? on iki olacaktır. Şimdi bir dik üçgenimiz var. Hatta onu şöyle hemen tekrar çizeyim çünkü bir öklit yapacağız. Analitikten geometriye. Bizden istediği arkadaşlar burası on iki. Aynı şekilde burası on altı oldu. Ben bunu şöyle diyorum. A, B, H, C. H C'ye X, X demeyelim. A diyelim arkadaşlar. Şimdi Öklit'te yükseklik teoreminden on ikinin karesi on altı ile A'nın çarpımına eşittir. yüz kırk dört eşittir on altı çarpı A ise her iki tarafı on altıya böldüğümde A'yı da kaç buldum? dokuz. Onu da yerine yazıyorum. Benden istediği neydi arkadaşlar? C noktasının apsisi. O halde dört, dokuz daha. C'miz on üçe sıfır noktasıdır. Dolayısıyla apsis değeri de on üçtür. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Yeni sorumuzda devam edelim arkadaşlar. B eksi bire dört ve C eksi dörde üç, on üç noktaları veriliyor. B C doğru parçasını A C doğru parçasının uzunluğu bölü B C doğru parçasının uzunluğu eşittir. beş bölü üç oranında dıştan bölen A noktasının koordinatlarının toplamı kaçtır? Dıştan ve içten bölen sorular biliyorsunuz arkadaşlar. Çok karşımıza çıkıyor. Şimdi sorularımızı yazıyorum. C dedim. Buraya şunu da yazsam daha iyi olacak arkadaşlar. C. C noktamız neydi? Eksi dörde on üç. Aynı şekilde şimdi B'ye geldim. B kaçtı? Eksi bire dört. A noktamıza da X'e Y diyorum. Şimdi oranlara bakıyorum. A C'nin beş K olduğu yerde B C kaçmış? üç K. O halde burası üç K ise burası da beş K olması için kaç K kaldı arkadaşlar? iki K. Şimdi X'leri ve Y'leri ayrı ayrı bakalım. X için bakıyorum arkadaşlar. Eksi dörtmüş ilk değerimiz.
Eksi bire gitmiş, x'e gitmiş. Burası üç K, burası iki K. Eksi dörtten eksi bire kaç birim gitmiş, gitmişizdir? üç. E, üç tanesi üç K'ya eşitse biz her bir K değerinde bir tane gidiyoruz. Aynı şekilde o zaman iki tane K, iki tane birden kaç olacaktır? iki. E, eksi dört, eksi bir sağa doğru gidiyoruz. Eksi bire iki tane eklediğimde o halde x değerimi kaç buldum arkadaşlar? bir. Aynı mantıkla y'ye bakıyorum. Şimdi y'leri yazalım. Hı. Y'leri yazıyorum. Şununla yazayım. Y değerimiz on üç. Diğerim dört. Buraya da y diyorum. Aynı mantıkla üç K ve iki K yerine yerleştiriyorum. on üçten dörde kaç tane gitmişiz arkadaşlar? on üçten dördü çıkarttım, dokuz. dokuz eşittir üç K ise o halde bizim her bir K değerimiz kaç oldu? üçe eşit oldu. K eşittir üç. Buradan da iki kere üçten kaç oldu? altı oldu. Farkındaysanız küçülerek gidiyoruz. dörtten altı birim, yani aslında biz dört eksi altı yapıyoruz. Y'yi de kaç bulduk? Eksi iki bulduk. Bizden A noktasının koordinatları bire eksiydi. Bu ikisinin toplamını istedi. bir ile eksi ikinin toplamı da eksi birdir. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Yeni bir analitik geometri sorumuzla devam edelim. A, B, C, D, E, F düzgün altıgen ve F eksi sekize iki karekök üç olarak veriliyor. Buna göre B ve E noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır? Hemen şeklimizi çizelim, ondan sonra yorum yapalım arkadaşlar. Evet, şeklimiz bir altı, düzgün altıgenimiz var. Evet, çizdim. Hemen altıgenimizde önce eksenleri de isimlendirelim. Altıgenimizin A, B, C, D, E ve F. Bana soruda F eksi sekize iki karekök üç olarak verilmiş. O halde arkadaşlar buraya da doksan ve derece ve H harfi diyorum. Demek ki burası eksi sekiz. Aynı şekilde yani eksi sekize sıfır noktası oldu. Aynı şekilde yüksekliği ise iki karekök üç birim oldu. Bir düzgün altıgenin bir iç açısının ölçüsü yüz yirmi derecedir arkadaşlar. Burada doğru açı olduğu için buraya kaç derece kaldı? altmış derece. Aynı şekilde buraya da otuz derece kaldı. otuz altmış doksan üçgeni çok zaten işledik biliyorsunuz. altmış derecenin karşısında iki karekök üç varsa otuzun karşısında iki, doksan derecenin karşısında kaç vardır? dört birim vardır. O halde buradan A noktamız, pardon E noktamızı istiyordu. Burası eksi altıya sıfır oldu. E noktası düzgün altıgen olduğu için bununla aynı hizadadır. E noktamızın apsis değeri eksi altı oldu. Aynı şekilde Eğer burası iki karekök üç ise düzgün altıgen olduğu için burası da iki karekök üçtür. Bu yükseklikle bu birbirine eşittir. Burası da dört karekök üç oldu. E noktamızı belirledik. Şimdi bizden B ve E noktalarından geçen doğrunun eğimi dediği için şimdi B'yi belirliyorum. Bir düzgün altıgenin bir kenarı dört birimse bu da aynı şekilde ne olacaktır? dört. Eksi altıdan dört birim gittiğimde burası da kaçmış? Eksi ikiye sıfır. O halde arkadaşlar B ve E noktalarından geçen bir doğru varmış. Bu doğrumuz. Bu doğrunun E noktası eksi altıya dört karekök üç. B noktası da eksi ikiye sıfır. Bizden ne istiyor? Eğimi istiyor. Eğim diyorum. dört karekök üç eksi sıfır yani y iki eksi y bir'de hatırlarsınız. X iki eksi x bir'de dört karekök üç bölü buradan ikisi artı oldu eksi dört. Dolayısıyla da B E doğrumuzun eğimi eksi karekök üç oldu. Doğru cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Yeni sorumuzla devam edelim. A eksi ikiye dört ve B altıya eksi iki uç noktalarına sahip A B doğru parçasının orta dikme doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen A B doğru parçamızı çizerek sorumuza başlayalım arkadaşlar. A B doğru parçamızın A noktamız eksi ikiye dört, B noktamız altıya eksi iki. Bize diyor ki arkadaşlar orta dikme doğrusunun denklemi. O halde ben buraya bir C diyorum. Orta dikme doğrusu orta noktadan geçeceği için A B doğru parçasının orta noktası C'yi önce bir bulalım koordinatlarını. Eksi iki artı altı bölü iki, dört, eksi iki bölü iki oldu. Buradan C noktamız eksi iki, altı daha dörttür. dördü ikiye böldüm iki. iki, dört artı eksi iki, ikidir. iki, ikiye böldüm bir. O halde C noktamız kaçmış? ikiye birmiş. Şimdi arkadaşlar bu doğru ile bu doğru birbirine dik olduğu için bunların eğimlerinin çarpımı eksi bir olur. O halde ben öncelikle kimi bulayım? A B doğrusunun eğimini bulayım. Hemen şuraya yazıyorum. Doğruların eğimlerini nasıl buluyoruz? Y noktalarını birbirinden çıkarıyorum. Eksi iki, eksi dört bölü altı, eksi eksi iki oldu. Buradan da eksi altı bölü sekizden sadeleştirdim. Eksi üç bölü dört oldu. Şimdi A B doğru, doğru parça doğrusu eğimi eksi üçe dört ise. Dedim ki iki doğru dik ise eğimlerinin çarpımı eksi bir ise burası eksi üç bölü dört ise bizim orta dikme doğrumuzun eğimi ise karşıya attığımda kaç olacaktır? dört bölü üç olacaktır. Artık sorumuzu tamamladık arkadaşlar. Soru şöyle oldu. C iki birden geçen, şöyle bölelim ve eğimi dört bölü üç olan doğru denklemini yazmak istiyoruz. Doğru denklemi nasıl yazıyoruz? Y eksi y bir dediğim bir, eğim çarpı x eksi x bir dediğimde iki idi. üçü karşıya attım. üç y eksi üç, dört x eksi sekizdir. Hepsini bir tarafta toplayalım. üç y eksi dört x eksi sekiz karşıya artı sekiz diye geçti. Eksi üç artı sekiz daha. Artı beş eşittir sıfır benim denklemim oldu. Doğru cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Analitik geometri sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Köşeleri üç y eksi dört x artı altı karekök üç eşittir sıfır ve üç y eksi dört x eksi dört karekök üç eşittir sıfır doğruları üzerinde bulunan eşkenar üçgenin alanı en az kaç birim kare olur? Arkadaşlar soruya başlamadan şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın üç y eksi dört x, bu da üç y eksi dört x. Yani bu doğruların eğimleri aynı, eşit. Hangi doğruların eğimleri eşittir? Paralel doğruların. O halde hemen doğrularımızı yazıyorum. Çizelim. üç y eksi dört x artı altı karekök üçmüş. Diğerimiz denklemi ise üç y eksi dört x eksi dört karekök üç eşittir sıfır. Bize diyor ki doğrular üzerinde bulunan eşkenar bir üçgen. Üçgeni de çizdim. Üçgenimizin hatta bir de bir yüksekliğini çiziyorum. H diyorum. Üçgenimize A, B, C ve H dedim. Şimdi arkadaşlar bu uzunluk yani yükseklik aslında bu iki doğru arasındaki uzaklık mıdır? Evet. Nasıl doğrulardı? Paralel. O halde nasıl bir formülümüz vardı hatırlayalım. Mutlak değer altı karekök üç eksi eksi dört karekök üç bölü a kare artı b kare derdik. Burada a kare dediğimiz üçün karesi artı dördün karesi oldu. altı karekök üç eksi eksi artı oldu. on karekök üç olarak dışarı çıktı. üçün karesiyle dördün karesi. Yani dokuz, on altı daha yirmi beştir. Karekök yirmi beş de dışarı beş diye çıkacaktır. O halde iki karekök üç oldu. Peki arkadaşlar eşkenar üçgense burası kaç derece? altmış. Burası kaç? otuz. Ben yüksekliği iki karekök üç buldum. Yani altmış derecenin karşısı iki karekök üç ise otuzun karşısı iki. Aynı şekilde burası da kaç olacaktır? iki. Eşkenar üçgenimizin yani şu üçgenin alanında biz ona alan A B C diyorum. Tabanımız dört birim. Yüksekliğimiz iki karekök üç bölü ikiden cevabımız dört karekök üç birim karedir. Yani E şıkkıdır arkadaşlar.